Fenerbahçe'de Joshua King ve Michy Batshuayi fırtınası. Fenerbahçe, Ziraat Türkiye Kupası'nda İstanbulspor'u 3-1 mağlup etti. Ziraat Türkiye Kupası 5. Tur maçında Fenerbahçe sahasında ağırladığı İstanbulspor'u 3-1 mağlup ederek adını son 16 turuna yazdırdı. Ziraat Türkiye Kupası 5. Tur maçında Fenerbahçe ile İstanbulspor kozlarını paylaştı. Maçtaki gol perdesi 31. dakikada açıldı. Savunmanın arkasına atılan pasta kaleci ile karşı karşıya kalan King topu ağlara göndererek Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçirdi. Bu golden yalnızca 3 dakika sonra sahneye Batshuayi çıktı. 34. dakikada King'in pasında topu boş kaleye yollayan Belçikalı forvet ilk yarının skorunu belirledi: 2-0. İkinci yarıya da golle başlayan taraf Fenerbahçe oldu. Yine King'in pasında 54. dakikada fileleri havalandıran Batshuayi kendisinin iki takımının 3. golünü kaydetti. Maçın skorunu belirleyen gol ise 90+3. dakikada Topalli'den geldi. Üst direkten seken topu iyi takip eden Topalli skoru 3-1'e getirdi.